Yan yana, siyahla beyazla kol kola, kol kola, şerefli şampiyonluklara. Bir daha gururlan burası Beşiktaş. Gururlan.
Öncelikle hoş geldin abi. Bugün Beşiktaş iç sahada bir maça çıkıyor. Hafta içi Perşembe Brugge karşısında kötü bir oyun vardı. Bugünkü maçta beklentileriniz neler?
Ya yeneriz herhalde yani, daha zayıf bir takım. Brugge bildiğin içimizden geçti yani. 1-1 bittiğine bakmayın. Ama alırız ya Kayseri maçı. Yani Brugge oranla daha zayıf bir takım.
Peki Brugge karşısındaki kötü oyun yönetim kaynaklı mı, teknik direktör kaynaklı mı?
Hem Trabzon maçı hem Brugge maçı tamamen Şenol Güneş kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ya kadro seçimiyle ilgili belki de.
Peki Şenol Hoca bugün kadroda neler yapmalı?
Ya şahsi fikrim orada bir Oxley şey olabilir.
Deneyebilirdi.
Bir onu deneyebilir. O ilk maçta bayağı iyiydi çünkü Sivas maçında. Oldukça iyiydi.
Beşiktaş'ımız bugün Kayserispor karşısında iç saha maçına çıkıyor. Bugünkü maçtan beklentileriniz nasıl, kazanır mıyız?
Şimdi bugünkü maç ilk yarı muhtemelen 1.5 üst biter. Bütün iddiacı arkadaşlarımızla bunu paylaşıyorum. Ama bugün Fernandes, Gedson Fernandes bir sakatlık yaşıyor. 3 hafta yok diyorlar. Fark etmez. Necip Uysal diye bir evladımız var bizim. Her şeye yeter. Can. Bugün muhtemelen Kayseri'de bir ezimet yaşayacak. İnşallah, inşallah ilk yarı ve ikinci yarı bütün taraftarımızı sevindireceğiz. Mutlu bir şekilde ayrılmak istiyoruz. Kulüp Brugge maçında da güzel bir beraberlik aldık. Cenk kendini buldu. Muleka şov yaptı. Ama bugün Aboubakar ve Muleka'dan muhteşem bir şey bekliyoruz. Hep beraber güzel bir şeyle kapatalım bunu.
Beşiktaş'ımız bugün Kayserispor karşısında iç saha maçına çıkıyor. Hafta içi Brugge karşısında kötü bir oyun vardı. Bugünkü maçtan beklentin nedir öncelikle?
Ya abi öncelikle artık takımın genel olarak taraftarı stada çekmesi gerekiyor. Bir tutku yaratması, bir heyecan yaratması gerekiyor. Yani Brugge maçı istediğimiz puanı aldık ama istediğimiz Beşiktaş'ı göremedik.
Brugge maçında olmayan neydi? Sıkıntı olan oyuncular mı, teknik ekip mi, yoksa yönetim kaynaklı yanlış transferler mi?
Abi dediğim gibi her taraftan bir eksiklik var ama o hava yakalanamadı yani. Olsun, bir puanı aldık. Dediğim gibi artık galibiyetlerin Ardı arkası kesilmemeli çünkü rakiplerimiz de kazanıyor. O havayı yakaladık mı inşallah sonu kupa olur.
Ama akşam Beşiktaş'ımız Kayseri spor maçına çıkıyor iç sahada. Öncelikle maç hakkındaki beklentileriniz nedir? Maç sizce nasıl geçer?
Bence Beşiktaş maçı 2-0 kazanır. Ama şu an birazcık transferler ve yönetimsel olarak kötü durumdayız. İnşallah bu maç bize ilaç gibi olur. Kazanır Beşiktaş'ımız.
Hafta içi Brugge karşısında kötü bir oyun vardı. Beşiktaş bugün onu telafi eder mi? Peki.
Beşiktaş bugün onu telafi eder. Ama şöyle çok bence iyi bir maç olacağını düşünmüyorum Beşiktaş açısından. Bruges maçı bizim için kötü geçti. Şöyle transferler yetişmedi ve takım hala bir takım olduğunu düşünmüyorum ama inşallah hocamız da bunu biz telafi ederek güzel.
Peki yönetim kaynaklı mı bu Brugge maçındaki kötü oyun, teknik ekip?
Bence yönetim kaynaklı. Teknik ekipte bir şey bulmuyorum. Yönetim transferleri yerinde yapamadı. Maçta oynayan takımda 6 tane yeni transferimiz kulübede oturuyordu. Oynayanların da halini gördük zaten. Ben yönetim kaynaklı olduğunu.
Şenol Hoca'ya sonsuz güven o zaman Beşiktaş taraftarı.
Şenol Hoca'ya sonsuz güven aynen. Başka bir şans.
Girdikten sonra golü bulduk. Zaten girdikten sonra golü bulduk. Onlar yeni transferler girdikten sonra golünü bulduk.
Başka şans.
Nazım gel gel.
Ben bu amellerim ile gidemem o cennetine. Rabbim sen bizi affeyle. Bizi de
Aldırma kartal aldırma, aldırma kartal aldırma, kartal aldırma. Başına eğilmesin.
Aldırma kartal aldırma. Başını eğilmesin. Arkadaşlar rejim kötü bir şey. Rejim yapıyorum, psikoloji bozuldu.
Abi hayata bir kere geliyoruz.
Ha?
Yiyeceğiz abi. Yanlış mıyım?
Evet doğrusun güzel. Müge Anlı.
Hayata bir kere geliyoruz. Yiyeceğiz, içeceğiz.
Yok yok öyle değil.
Abi peki.
Haydi sakso Galatasaray. Anasına Galatasaray. Haydi Galatasaray. Sakso şey sifon.
Yok yok yok.
Yönetim futbolcu. Ben Niğdeliyim. Fon yok, fon yok. Üniversiteye İstanbul'a bir akrabam olmadan buraya sırf Beşiktaş için geldim ben. Vallahi de billahi de. Vallahi de billahi de. Oğlum baba devlet memuru.
Öğrenci miydin abi?
Öğrenciydim.
Her şeyi bıraktın geldin.
Ankara hukuku kazanırken Marmara hukuku kazandım. Marmara'ya birincilikle girdim, sonunculukla çıktım. Sonunculukla çıktım. Okul 8 yılda bitti.
Çok güzel oldu. Orada kafalar varsa. Burada kafalar çok güzel oldu.
Çok teşekkür ederim.
Orada kafalar nasıl? Hep beraber içimize.
Alıyor musun?
Buradaki herkes Beşiktaşlı. Herkes Beşiktaş için canını verir.
Abi peki akşamki maç nasıl geçer sence?
Akşam koyarız. Hiç sıkıntı yok.
Kayseri'ye.
Koyarız. Şenol Güneş yanlış bir kadro çıkartmasa koyarız. Ama diyorum ki yönetim istifa. Öpüyorum sizi.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Görüşürüz kardeşim.
Teşekkürler. Kayserispor'la Beşiktaş'ımız içeride iç sahada oynuyor. Hafta içi Brugge'e karşı kötü bir oyun vardı. Bugünkü maçtan beklentileriniz neler? Brugge maçını telafi eder miyiz öncelikle?
Bence Beşiktaş telafi edebilir çünkü iç sahada taraftarının desteğiyle oynuyor. Avrupa maçından farklı biraz daha savunmaya ağırlık verdi Beşiktaş. Bugün ben Beşiktaş'ın 3-1 kazanacağını düşünüyorum.
Rahat bir maç olacak diyorsunuz o zaman.
Beklentim öyle.
Peki hafta içi kötü oyun hakkındaki değerlendirmeleriniz nasıl? Yönetim kaynaklı mı, oyuncular mı?
Çoğunluğu yönetim kaynaklı çünkü transferler çok yetersiz. İleride kreatif oyuncu yok. Bu yüzden hani skoru yaratacak bir oyuncu olmadığı için ben %90 yönetime yazarım.
Beşiktaş'ımız Kayserispor'la iç sahada oynuyor. Öncelikle bugünkü maçta beklentiniz nedir? Maç nasıl geçer?
Valla zor bir maç olacak. Kayserispor çok sıkı bir takım. Ama Beşiktaş'ın 2-1 en kötü kazanacağını düşünüyorum.
Rahat bir maç olur diyorsunuz.
Çok rahat olmaz ama alırız.
Peki sizin ilk maçınız mı?
Yok, ben daha önce geldim. Babamdan daha fanatik olma yolundayım diyebilirim şu an.
Beşiktaş'ı size anlatın desem, Beşiktaş'ı nasıl anlatırsınız?
Aşk.
Aşk, tek kelime. Çok vurucu oldu.
<laughs> Aynen öyle. Teşekkür ederiz.
Abi akşam Beşiktaş'ımız Kayserispor'la kendi evinde oynuyor. Öncelikle maç hakkındaki beklentileriniz neler? Nasıl geçer?
Ben gollü maç bekliyorum. Muhtemelen özellikle Cenk Tosun oynarsa daha iyi olacağını düşünüyorum.
Hafta içi Brugge karşısında kötü bir oyun vardı. Peki bu Beşiktaş bu kötü oyunu bize unutturur mu bugün?
Bence kadro seçiminden dolayı biraz kötü oyun vardı. Biraz ligi de düşünüyor herhalde Şenol Hoca. Bazen taraftarlar Şenol Hoca'ya yükleniyorlar ama bence doğru kadroyla başaramayacağımız işler yok bizim.
Diyorsunuz. Evet. Peki abi transferlerin takıma geç katıldılar. Başarılı buluyor musunuz? Performans verirler mi Beşiktaş'ta?
Yani transferlerle alakalı özellikle Onana ile alakalı bir karışıklık var. Yani Ahmet Nur Çebi'den bağımsız olarak sadece şu dönemde işte Fikret Orman'ın olduğu dönemde yerinde transferler yapıldı diye düşünüyorum. Yapılan transferlerin Şenol Hoca'nın istediklerinin tam anlamıyla yapıldığını düşünmüyorum ama genellikle Beşiktaş yönetimi kamp dönemlerinde, transfer dönemlerinde geç kalıyor. Eğer ki bir daha alırsak daha toparlayamayız gibi geliyor bana yani.
Akşam Beşiktaş'ımız Kayserispor'la iç sahada oynuyor. Öncelikle maç hakkındaki beklentileriniz nelerdi? Nasıl bir maç oldu Beşiktaş için?
Öncelikle galip gelmek.
Güzel futbol önceliğimiz. O kadar.
Hafta içi Brüj,
Ghezzal oynuyormuş. Yeni kadro geldi şimdi.
hafta içi
Ghezzal Cenk inşallah. Ghezzal Cenk Abubakar. Bundan sonra ilk 11 devam eder.
eskiden geriye bir döner miyiz? Sergen Hoca dönemindeki Ghezzal, Aboubakar, Rozier işbirliği.
Yani takımın dönmesi gereken zaten şey orası. Durum orası.
Başkası bizi kurtarmaz.
Yok. Yani bir türlü kadro iyi kuramadı aslında Şenol Hoca. Herkes bir tarafta eksik. Bugün de Gedson yokmuş. Ama yani burada içeride kazanır. Sonra bir Adana deplasmanından, bir Konya deplasmanından 3 puanla dönerse takım ivme kazanır. Yoksa biraz zor yani. O deplasmanlar biraz kritik olacak tabii.
Peki hafta içi Brüj maçında karşısında kötü bir oyun vardı. Bu kötü oyun yönetim kaynaklı mı, teknik ekip mi?
Kötü oyun ama yok. Yani bence ülke futbolu kaynaklı. Kulüp Brugge Şampiyonlar Ligi ekolünden uzun süre bayağı bir süredir Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden bir kulüp. Avrupa kulüpleri disiplin ve fizik yönünden Türk kulüplerinin çok ötesinde. Yani Galatasaray Kopenhag maçında da gördük bunu. Yani ben şey düşünmüyorum. Yani Beşiktaş iyi skorla döndü yani.
Beşiktaşlı
1-1 iyi skor orada. İyi tuttu. Mert sayesinde.
Mert çok büyük emek verdi orada.
Evet, evet. Ama iyi skorla döndü yani. Çok kötü oynadığımızı düşünmüyorum ben o maçta.
Beşiktaş'ı çok seviyorum.
Hı hı. Böyle kocaman bir Beşiktaş diye bağırır mısın?
Evet bağırırım.
Tamam. Bağır.
Beşiktaş!
<laughs> Ben teşekkür ederim. Beşiktaş'ımız akşam iç sahada Kayserispor'la oynuyor. Maç nasıl geçer? Genel yorumlarınız nedir?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. UEFA Ligi'ndeki maçı zar zor aldık 1-1. Bu bize moral oldu. Bugün en az 3 farklı galibiyet olması lazım. Çünkü Beşiktaş Kayseri'den çok daha iyi. Çok daha üstü kadromuz var.
Çağdaş Atan da ayrıldı Kayseri'den.
Aynen. Yani o da fark etmez. Yani Kayseri başına kim gelse gelsin. Beşiktaş kadrosuna bak, Kayseri kadrosuna bak. Bizim kadromuzun yedekleri onlara yeter. O yüzden bugün 3-0 kazanırız.
Peki hafta içi kötü bir oyun vardı Brüj karşısında.
Çok kötüydü, çok kötü.
Neyden kaynaklanıyordu bu kötü oyun?
Ya o şeydi yani bu biraz daha oturacak.
Tam oturmamış sistem. Sistem tam oturmamış. Daha ileriye dönük daha iyi olacak.
Aynen.
Bence inanıyoruz, güveniyoruz. Takımımıza daha ileride daha iyi bir yere geleceğinize güveniyoruz.
Aynen.
Peki transferler başarılı olacak mı sizce?
Ya şöyle bir şey var.
Performans gösterecek mi?
Ben şöyle söyleyeyim. Bak bu konu çok güzel bir konuya değindin. Transfer çok iyi transfer yapamadık ama bu kadroyla Şenol Güneş'e bir şeyler yapacak. Şampiyon olduğumuz senede Sergen Yalçın kadrosuna baktılar. Dediler ki çok kötü. Yaptı. Şenol Güneş hocamıza inşallah bir şeyler yapacak.
Biraz zaman gerekiyor aslında Şenol Hoca'ya.
Tabii zaman gerek. Hemen bir beraberlikte, bir mağlubiyette. Ya takım 18 maçta yenilmedi. Bir kez yenildik. Ayağa kalktık. Olmaz yani. 18 maçta yenilmeyen takım bir kez yenilince ayağa kalkmayacaksın.
Kayserispor'la Beşiktaş'ımız iç sahada oynuyor. Öncelikle akşamki maç nasıl geçer? Kazanır mıyız?
Özellikle Avrupa dönüşünden sonra iç sahada oynuyorsanız işi erken bitirmeniz gerekiyor. Yorgun oyuncularınız olabiliyor. Kulüp Brugge maçı içerisinde bayağı bir efor sarf etti oyuncularımız. Bugün Gedson da yok yanılmıyorsam. Eksiğimiz de var.
Evet.
Önemli bir kahraman, <laughs> savaşçı.
Dinlendiriliyor Gedson.
O yüzden Kayseri maçında bulacağımız erken gol stadın atmosferiyle beraber Beşiktaş'a ivme katacaktır. Ama golü ne kadar geç bulursa Beşiktaş, bu Beşiktaş'ın aleyhine olur. Eğer dış sahada oynasaydık bugün puan kaybı ihtimali olabilirdi ama iç sahada oynamanın avantajıyla ve Cenk'in son dakikada Bruges maçında attığı golle beraber o moralin bugüne yansıyacağına inanıyorum.
Kayseri maçı Beşiktaş için çıkış maçı diyebilir miyiz aslında alınacak bir galibiyetle?
Ya alınacak bir galibiyet Trabzon ve Bruges maçlarında kötü performanstan sonra kesinlikle çıkış maçı olabilir. O yüzden Beşiktaş'ın bugün asla puan kaybetmemesi gerekir. Kolay bir maç olmaz ama golü erken bulursa Beşiktaş'ın ben kaybedeceğini düşünmüyorum.
Peki Brugge maçındaki kötü oyunu sizce neyden kaynaklanıyor? Transferlerden mi, yönetim mi yoksa Şenol Hoca ile mi alakalı?
Şenol Hoca'ya çok saygı duyduğumuz bir hoca ama o gün çıkarttığı 11, iki tane yeni transferin ileride başlaması ve aynı zamanda savunma kurgusunun oturmaması aleyhimize oldu. Hacı Ahmetoviç özellikle iyi performans sergileyemeyince Gedson ve özellikle Aboubakar'ın ilk yarı etkili olduğunu gördük o maçta. Ama savunmanın çok hata yaptığını gördük. İkinci yarı zaten Bruges atakları harika çıktı. Mert olmasa zaten tarihi bir fark olabilirdi. O yüzden çıkarılan 11'in yanlış olduğunu düşünüyorum ben Şenol Hoca tarafından. Ama zamanla Şenol Hoca özellikle ikinci yarı performanslarını arttıran ve her zaman kafasında planı olan ve bir şekilde takımı oturttuğunda da dar kadroyla iş yapan bir hocadır. Biz hocamıza güveniyoruz ama ben o gün 11'in yanlış olduğunu düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ederim yardımcı olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Beşiktaş'ımız akşam Kayserispor'la iç sahada oynuyor. Öncelikle akşamki maçtan beklentileriniz nelerdir? Nasıl bir maç bekliyorsunuz?
Tabii galibiyet bekliyoruz. Galibiyet lazım yani şu an. Rakiplerimiz güçlü. Bizim de hiç kaybedecek puanımız yok. Bu yüzden kazanmalıyız. Yani bu kadar söylüyorum.
Peki Brugge karşısında Beşiktaş kötü bir oyun sergiledi. Takımın oyun kurgusu kötüydü. Bu kötü oyun yönetim kaynaklı mı, teknik ekipten mi kaynaklanıyor yoksa oyunculardan mı?
Evet. Ben yönetim olduğunu düşünüyorum. Yani oyuncularımız çok geç geldi açıkçası. Transferler çok geç oldu, evet.
Geç transfer ediler.
Ve bu da şu an takım oyununa yansıyor ama Şenol Güneş hocamıza da inancımız tam. Yani bu sezon güzel bir oyun olacağını düşünüyorum ben Beşiktaş.